Selamun Aleyküm. Mukadder'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lezzetli, muhteşem bir yemek tarifim var değerli takipçilerim. Yarım kilo bamya, şöyle az bir tavuk suyu var. 5-6 adet uzun ince biber, 3 adet domates, yarım büyük boy kuru soğan, 4 diş sarımsak var. Öncelikle bamyaları bu şekilde temizleyip hazırlıyorum. Bütün bamyaları tek tek bu şekilde temizleyip hazırlayalım. Doğradığım soğan ile sarımsağı bir tencereye aldım. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekledim. Biraz kavuruyorum. Soğanları biraz kavurana kadar ben de ince biberleri doğruyorum. Kavrulan soğanla sarımsağın üzerine bamyaları ekleyip iyice kavuruyorum. Güzelce kavurursanız hem çabuk pişer hem de daha lezzetli olur. İyice kavurmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten lezzetli bir yemek, mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Biraz kavurana kadar ben de domatesleri önce soyup sonra doğrayayım. İyice kavurduktan sonra biberleri üzerine ekleyip domatesleri de üzerine ekliyorum. Biraz domatesle beraber de kavuruyorum böyle. Bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. İyice kavuruyorum. İçine yarım tatlı kaşığı pul biber, tatlı pul biber, bir çimdik de acı pul biber ekliyorum. Bir çimdik de karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi ekliyorum. Üzerine difrizden çıkardığım tavuk suyunu ekliyorum. Bir su bardağı kadar da kaynatılmış su ekliyorum. Şöyle bir iki karıştırıyorum. Altını kısıp tencerenin kapağını kapatıyorum. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tavuk suyunda bamya yemeğim hazır. Şimdi ocağımı kapatıp ocaktan alıyorum ve servis yapıyorum.
Evet, işte yemeğim hazır. Bir dilim limon da ekledim. Onu çekmeyi unuttum. Şöyle reyhanla taçlandıralım. İşte yemeğim hazır. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz tariflerimden haberdar olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.